Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar, mutlu akşamlar dilerim. Bugün Kara Kuvvetleri Komutanlığı birçok adayımızı sevindirdi. Birçok adayımızı gerçekten mutlu etti. Ama mutlu olan kardeşlerimizin yanında mutsuz olan ve heyecanla eğitimi beklerken üstüne bir de eğitim ataması gerçekleştirmiş olan kardeşlerimiz e, Pertem üzerinden durumunu sorguladığında kayıtlar arasında T C bulunamadı gibisine bir e, sonuçla karşılaştılar. Birçok kardeşlerimiz maalesef sitem etmeye, üzülmeye devam ediyor. Biz bu yolda her kardeşimize destek olduk. Tüm samimiyetimle söylüyorum arkadaşlar. Yeri geldi derdini dinledik, yeri geldi sıkıntısını çözmeye çalıştık. Yıllardır bu işlerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Birçok kardeşlerimize yol gösteriyoruz, yoldaş oluyoruz. Her zaman elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Bir alım gerçekleştiği zaman ee, mülakatlar meydana gelir. Bazı süreçleri geçmeniz için Personel Tem, Kara Kuvvetleri Komutanlığı sizleri sınar. Öncelik spor mülakatları, sonrasından sözlü mülakatları ve sonrasından e, vücudunuzla alakalı sorun var mı yok mu? Bununla ilgili sizleri sınar hastane tarafından ve eğitim bekleme aşamasına geldiğiniz zaman eğitimleri bir ay olur, iki ay olur, üç ay olur, dört ay olur, beş ay olur. Bu süre uzadığı zaman inanın sizleri çok iyi anlıyorum arkadaşlar. Sitem ediyorsunuz, sıkıntılar içerisine giriyorsunuz. Ama bu sistem böyle arkadaşlar. Ahmet'in mülakatı senden sonra olur. Sen Ahmet'ten önce mülakata gidersin. Ahmet'ten önce sağlık raporunu halledersin. Mehmet senden sonra sağlık raporunu halleder. Bir de bakmışsın ki Mehmet senden önce gitmiş eğitime. Sonra dersin ya kardeşim bu adam benden sonra sağlık raporuna gitti ve benden sonra mülakata gitti. Ben önce gittim. Benim neden eğitim atamam gerçekleşmedi diye kendinizi bu şekilde sistem altında bırakırsınız gerçekten arkadaşlar. Bu işler arkadaşlar gerçekten şans, kısmet işi, nasip işi arkadaşlar. Yani nasip, nasipten öte gidilmez. Biz bu süreci çok yaşadık. A grubu oldu, B grubu oldu, C grubu oldu. Son kalan adayları da belli bir süre bekletti Kara Kuvvetleri Komutanlığı. Bir hafta önce arkadaşlar çekmiş olduğum videoda belirttim. Yakın bir zamanda bir haftaya kadar kontenjan eksikliği olacak dedim arkadaşlar. Kontenjan eksikliği meydana geldiği an Kara Kuvvetleri Komutanlığı kendi boş kontenjanını beklemiş olan adayları alıp kendi kontenjanını dolduracak dedim.
Dedim mi demedim mi arkadaşlar? Dedim. Aradan bir hafta geçti. Bugün Kara Kuvvetleri Komutanlığı kontenjanı boşalan ve eğitim atamasını bitirmiş olan kardeşlerimiz görev yerlerine gittiği an kontenjanı Kara Kuvvetleri Komutanlığı tekrardan yirmiye yakın eğitim birliğinde doldurulmuş oldu arkadaşlar. Isparta Terörle Mücadele Komando Birliği'nde birçok adayımız eğitim atamasına katılacak. Ee, yaklaşık e, şu anda otuz Mayıs'la hatırladığım kadarıyla otuz Mayıs'la beş Haziran arası arkadaşlar. Yani iki haftalık bir süreçte eğitime katılacak adaylar eğitime katılacak. Bu süreçte gerek evraklar olsun gerek malzemeler olsun biz sizleri yalnız bırakmıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Ve birçok adaylarımızın en çok sormuş olduğu sorular: abicim biz neden açıklanmadık? Bizim raporumuz sağ salim gitti. Güvenlik soruşturmalarımız da devam etti, bitti. Bizim neden eğitimlerimiz açıklanmadı diye sorular sorulmuş. Arkadaşlar şimdi sizler raporunuz tamamlandı. Her şey çok güzel. Ama eğitime gideceğiniz e, tarih hiçbir zaman belli olmaz. Biz burada kontenjan eksikliğini takip ederiz. Kontenjan boş olduğu an e, gerek personel temdeki birkaç arkadaşımız, gerek kara kuvvetlerinde olan e, piyade sınıfında görev yapan, eğitim gören kardeşlerimiz sağ olsunlar bizlere söylerler. Bizler de bu bilgileri toparlarız, kesinleştiririz ve sizlerle bunu paylaşırız arkadaşlar. Şimdi eğitime gitmeyen kardeşlerimiz sanmasın ki bizim eğitimlerimiz iptal edildi. Bu süreçte bizler ne yapacağız diye bizleri bu şekilde sorularla boğmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar sıkıntı içerisine girmeyin. Ee, şu anda eğitim bekleyen kardeşlerimizin eğitimleri iptal edilmedi. Yakın bir zamanda tekrardan Kara Kuvvetleri Komutanlığı boş kontenjan dahilinde sizleri son eğitim atamasına dahil edecektir. Bunun tarihi şu anda belli değil arkadaşlar ama çok da uzun bir süre olmayacak kardeşlerim. Yani A grubu B grubu gibi, pardon B grubu, A grubu B grubu gibi beklemeyecek dedik. O şekilde oldu. B grubu eğitime gitmiş oldu. C grubu da B grubu kadar beklemeyecek arkadaşlar. Yani sizlere bu konuda söz veriyorum. Sıkıntı içerisine girmeyin. Halinize şükredin. Ya bu süreçte sağlık raporunu halletmeye çalışıp halledemeyen kardeşlerimiz var. Kalan var, elenen var. Siz bu sürece kadar geldiğiniz için bir kere şükretmeniz lazım arkadaşlar. Bu süreçte bizler sizler için elimizden geleni yapıyoruz kardeşlerim. Umarım sizler için yararlı bir video çekmişimdir kardeşlerim. Ben gerçekten burada elimden geleni fazlasıyla yapıyorum. Sizlerden tek istemiş olduğum videomu beğenip arkadaşlar can gönlüyle beğenip ve kanalımı abone olup kanalıma abone olup arkadaşlarınıza önermek arkadaşlar. Bizim burada milletimize bir kötü zararımız yoktur. Her zaman için yararımız var arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.